Merhaba dostlar, bağırdığınızlara ısık salam. Hazır sizge Çolpunata şehrindeki Saymalı Taş'tan video tartılamak için buyursa. Ee, sevgili dostlar sizlere e, merhabalar diyorum. Şu anda ısık bölgesinin, Kırgızistan'ın ısık göl bölgesinin Çolpunata şehrinde yer alan Türk dünyasının önemli tarihi eserlerine birisi olan e, yazılı kayalarla ilgili olarak video göstereceğim. Hep beraber girelim. Evet burası müzenin alanını gösteren haritalar. Evet beraberce girelim şimdi. Görelim içi var ki. бул еме аңчы аңчылыктын немеси сүрөтү көрүнүп турат да бияктачы менен аңчылар бул еелер жааларм тр барс то барс илбис анан ушундай охота болуп атат бул сак bizim altın çiğ, altın çiğ, altın çiğ, işte, yani altıncı önce 6. yüzyıla ait avsanesi. Derinliği 2 mm. Ya. O da Bu özünde Ne mi? Magne çıkart. O taşın içinde elementler var elementler o elementler анан бул күнгө ушундай кара болуп калат сыякту ушундай да анан биякта негизи кырк гектар кырк төрт жүз жыйырма миңден гдето аябай чоң анан ушундай баякы ар кандай неме немелер бар период бар ушундай Var. İşte, var da. bunda bunda işte. <laughs> bu da var herhalde değil mi Canat Bey? Bunda dursanız bir dakika da sürek var. Buna bu e, içki, iyilik. Bu ne Bu ne demek? Bu ne demek? Bu ne Bu ne Burada keçi resmi varmış. Yere doğru bakıyor. gittik. Neydi <laughs>

Hı, gittik mi? Nedimmet et, ne meme men talep koydunu. Bunaki bu yafta tu eçki görüyor atası bu var. 10. Ee, milattan önce 10. yüzyıl. Yani o kadar eski. Энэ бол цаг. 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 Энэ бол ца bizimle kırıçasını koyup bu yaqta Görsünür bu yaqta tüy lörü. Bu nime men? Bu ipek resmetmişler Buranın, buranın toplam alanı 4200 dönüm. Evet, bu, e, Türk tarihine eski tarihe ilgi duyan özellikle Amerikalılar falan çok geliyormuş buraya. Ne buranın toplam alanı dediğimiz gibi 4200 dönümmüş 42

bu şekilde göz olabildiğince oradan taşlar var bu aşağısı e, şu anda hava çok puslu olduğu için görünmüyor Isık göl var burada bugün bunlar Turat ne güzel ısıp göl çok görünceli